Yengeç zihniyeti kabaca ben sahip olamıyorsam sen de olmamalısın olarak tanımlanabilecek bir kavramdır. İngilizce'de buna kovadaki yengeç zihniyeti de denir. Bunun sebebi bir mentaliteye sahip kişinin bir kovaya topluca konulan yengeçlere benzemesidir. Bir kovaya topluca konulan yengeçler birbirlerinin üzerine çıkarak kovadan kaçabilecekken biraz tepeye çıkan ve kaçabilecek gibi olan yengeci topluca kovanın içine çekerler. Böylece cümbür cemaat birinin yemeği olana kadar kovada kalırlar. Durum odur ki eğer bir yengeci tek başına kovaya koysanız biraz çabayla çıkabilir. Ama kovaya birçok yengeci bir arada koysanız hiçbiri kovadan çıkamaz. Bunun insan davranışındaki paraleli şudur. Bir grupta bir birey diğerlerinden daha başarılı olduğunda grubun diğer bireyleri ya da en azından azımsanamayacak bir kısmı kıskançlık, kin ve fesat duyguları ile onun ilerlemesine engel olmaya çalışacaktır.